Herkese merhaba arkadaşlar. Saat şu anda yedi kırk, Eceabat'tayız. Yolculuk yeni bitti. Gezi başlayacak birazdan. Yarım saatlik bir yemek molasından sonra devam ediyoruz.
O bir su kanalı. Evet, dağdan inen yağmur suları bu yapıları, yani tabyaları basmasına kazılmış bir su kanalı o ablacığım. Kıymetli misafirlerim, Rumeli Mecidiye tabyasındayız. Seyit Onbaşımızın görev yaptığı tabya. Seyit Onbaşımız iki yüz on beş kilogramlık top mermisini sırtlayıp savaşın seyrini değiştirmişti. Olayın yaşandığı yerdeyiz. Hemen arkaya dönüp bakın rica ederim. Arkada bir top görüyorsunuz bakın. Birazdan topa çıktığınızda yerde bir dekovi ray hattı göreceksiniz. O hattın üstünde bulunan vagon sayesinde mühimmatlar, yani mermiler, cephanelikler çıkarılmış ve topa kadar getirilmiş. Topun sağında üçgen bir demir parçası var. Bir canaskal, makara, vinç sistemi. O sistemin ucunda bulunan, makaraya bağlı halde bulunan urgan, ip, zincir, artık o zamanlarda ne kullanıldıysa bu mühimmat, yani mermi bu sisteme bağlanmış, topa kadar kaldırılmış sistem dönebilen bir sistem. Sistem döndükten sonra mermi namluya itilmiş ve böyle bir sirkülasyonla bu kahramanlarımız burada görevini icra etmeye çalışmışlar. Yapılara baktığınızda altının taş bina, üzerinin ise dört buçuk metre toprakla kaplı olduğunu görüyorsunuz. Bakın. Niçin böyle yapmışız? Yani neden taş yapıda üzerine toprak yığmışız? Nasıl ki bir topu bir ağa attığımızda o ağ o topun hızını kesiyorsa burada da aynı mantık süre gelmiş. Yani o düşman gemilerinden atılan top mermileri alttaki taş binaya zarar vermesin. O gelen merminin hızını o yığılan toprak kessin diye çok güzel bir mantıkla inşa edilmiş. Aynı zamanda bu gibi yapılara karşıdan bilmeyen kişi tarafından bakıldığında altında askerin olduğu, aralarında topların bulunduğu, altının bu şekilde cephanelik olarak kullanıldığı anlaşılıyor. Doğal oluşumlar, doğal toprak yığınları, tepecikler şeklinde gözüküyor. Yani bir kamuflaj mantığıyla da üzerini bu şekilde toprakla kaplamışız yapılarımızın. Sevgili misafirlerim, Şahindere Hastane Şehitliği'ndeyiz. Birazdan ziyaret yapacağınız bu alanda bugün tam iki bin yüz yetmiş yedi tane kahraman Mehmetçik toplu halde defin durumunda yatmakta. Hemen arkadaki yürüyüş yolundan birazdan bize devam edeceğiz. Orada yolda ilerlediğinizde yolun sol ve sağına baktığınızda az önce araçta bahsettiğim yüz on yıllık şuheda kabirlerini görüp başlarında dua etme şansınız olacak. Göreceğiniz tek bir mezar tek bir askere ait değil, toplu halde yatıyorlar. O yüzden onu burada, beşi burada diyemiyoruz. Ta sadece toplu sayabiliyoruz. iki bin yüz yetmiş yedi. Yerleri belli. Mezar taşları var ama taşlarda isimleri yazmıyor. İsimleri nerede? İsimleri arkamda gördüğünüz sembolik anıt kısmında.
O yol bizi anıta kadar çıkaracak. Anıtın kapısına dikildiğimizde ortada bir yıldız, etrafında bir hilal figürü göreceğiz. Yani bu anıta üstten kuş bakışı bakıldığında ay ve yıldız, şanlı bayrağımızı temsil eden muhteşem bir anıt karşılayacak bizi. Yıldızın ortasında konik bir taş yapı göreceksiniz. Bir manevi mesaj verilmek istenmiş. Bu topraklarda şehit düşen bu kahramanların göğe yükseldiğini, Allah'a kavuştuğunu anlatmak için tam ortaya taş bir yapı yapıldı. Hilale baktığınızda ise yerde beyaz plakalarda bu bölgede şehit düşen iki bin yüz yetmiş yedi kahramanımızın savaş sırasında bin dokuz yüz altmış dokuz tanesi adı kayıtlanabilmiş. Burada yazılı baba isimleri, kendi isimleri, doğum tarihleri, hangi tarihte şehit olup hangi şehirde, şehirden geldiler, hepsi yazılı, tek tek okuyacaksınız. bin dokuz yüz on beşte iki farklı defin çeşidi kullanılmış. İkisinin de örneği mezarları birazdan göreceksiniz. Biri şu, toplu katlı er definleri. Şöyle düşünün, büyük bir mezar açılıyor. Bu mezara naaşlar üst üste koyuluyor. Bir kat kireç dökülüyor. Tekrar naaşlar koyuluyor. Kireçlenip kapatılıyor. Toplu, katlı er definleri. İkinci çeşit ise rütbelerimizin definleri. Eğer ki bir asker rütbeye sahipse, alay komutanıysa, teğmense istisnai durumlar dışında tek başına gömmeye çalışmışız. Birazdan tek bir mezar göstereceğim size. Mülazım-ı Sani, yani Türkçesi Teğmen Mustafa Efendi'nin kabri. Kendisi bir teğmen, babası bir öğretmen. Girit'te yaşayan Türk bir aile Edremit'e göçüyorlar. Edremit'te yaşarlarken savaş patlak veriyor. bin dokuz yüz on beşte kendisi Çanakkale'ye geliyor. Muharebeler sırasında güney hattında yara alıyor. Bu hastaneye taşı, taşınıyor yaralı halde. Bu hastane tedavisi yapılamadığı için, durumu ağır olduğu için şehit oluyor. Akabinde defin işlemi rütbesi olduğu için tek başına yapılıyor. Peki diğer kahramanlara yapılamazken ona nasıl mezar taşı yapılmış da adı yazılmış? Şöyle olmuş. bin dokuz yüz yirmi üç yılında babası Çanakkale'ye gelmiş, evladının yattığı yeri bulmuş, bir baş taşı yaptırmış. Bu yüzden farklıdır. Diğer kahramanlar toplu halde yatar, isimleri anıttadır. O kahraman tek mezarda yatar tek başına, rütbesi olduğu için, taşı da sonradan babası yaptırdığı için Şahindere Hastanesi'nde yattığı yerde taşına ismi yazılı tek askerdir Mustafa Efendi'nin kabri. Bu gördüğümüz bölge komple şehitlik bölgesi. Her gördüğünüz yer bir mezar taşı. Görmediğiniz yerlerde de var sevgili misafirlerim. Kaybolanlar var vesaire. Bu bölge defin yeri, hastane bölgesi ise bin dokuz yüz on beş, yani çadırların kurulduğu bölge ise şu arkanızda bir vadi var. Gördünüz mü? Bakın çınar ağaçları var. Bir dere yatağı orası. O vadinin içerisi çadırların olduğu yer. Neden korunaklı yerlere yapılmış? Bombardımandan korunabilsin, uçaklardan korunabilsin, gizlenebilsin diye.
Akabinde üçüncü bölük hücum borusuyla taarruza kalktı.
Zonguldaklı fitili ateşle. Fitil yandı. Siper alın! Siper alın!
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak!
Razı olsun kardeşim. Doydum. Allah'a
Düşman teyyaresi! Düşman teyyaresi!
Ölürsem kardeşim, üstüme sen gel, üstüme sen gel. Gözyaşınla beni yıkarsın, beni yıkarsın. Bir günüm doğar da bir günüm batmaz. Oğlun yerini kimseler tutmaz.
Sevgili misafirlerim, az önce bir bahçeden geçtik. Türk bahçesi. Etrafımızda yüzlerce sembolik mezar ve mezar taşı gördük. Semboliktir. Defin işlemi olmadığı için sembolik diyorum. Bu bahçe iki bin sekiz yılında yapıldı. Bir mezar taşına baktığınızda bir mezar taşının on sekiz ön yüzünde, on sekiz arka yüzünde olmak üzere toplamda gördüğünüz tek bir mezar. otuz altı kahraman Mehmetçiğin ismini barındırır. otuz altı kahramanı temsil eder tek bir mezar.
Bakın burada yüzlercesini görüyorsunuz. Özellikle bu kısma baktığımızda savaş zamanında ne kadar fazla kahramanı şehit verdiğimizi bize anlatan en güzel anıt. Toplamda ise elli dokuz bin dokuz yüz yetmiş, yaklaşık altmış bin kahraman Mehmetçiğin ismi yazılı mezar taşlarında. Arkamızda tek bir mezar, biraz önden geçeceğiz. Önünde de meçhul asker yazar. Şu an içinde olduğumuz abide alanındaki tek gerçek kabir meçhul askerin kabridir. Bir hikayesi var, mutlaka duydunuz ancak ben izninizle bir kez daha anlatmak istiyorum. İngilizler buraya gelmeden önce sömürgesi altına aldığı tüm insanları toplamış, onları önce Mısır'a götürmüş askeri eğitim için. Bu eğitimde bu insanlara şunu aşıladılar, dediler ki Türkler yamyamdır, barbardır, canidir, insan eti yerler. Gördüğünüz yerde öldürün, onlara asla acımayın dediler. Bu insanları kandırdılar. Böyle duygular besleterek buraya Çanakkale'ye gönderdiler. Bu mantıkla buraya gelen bir Anzaklı asker, öğleden sonra gideceğimiz cephede kuzeyde bir Türk askerini şehit eder. Ve o şehit ettiği Türk askerinin başını gövdesinden keserek ayırmak suretiyle askerin başını alır, çantasına koyar, ülkesine savaş hatırası diye götürür. Tam seksen sekiz yıl boyunca bir kutuda saklar, kimse hiçbir şey söylemez. Ölmesine yakın vicdanı rahat etmiyor, bu olaydan torunlarına bahsediyor. Torunları ise böyle bir şey asla kabul edilemez diyorlar. Hemen ülkemizle irtibata geçiyorlar. Çok uzak bir tarih değil. on Mart iki bin üç tarihinde hmm. Türk makamlarınca askerin başını teslim aldık. Bu tarihten sekiz gün sonra on sekiz Mart iki bin üç tarihinde Deniz Zaferi'nin yıl dönümünde tören sırasında bir mezar açıldı ve içerisine dualarla defnedildi. Mezarın içinde sadece askerimizin başı var. Gövdesi kuzeyde, kanlı sırtla oraya götüreceğim sizi bugün ama nerede yattığını bilmiyoruz. Bu gelen askerin baba adı, yaşı, nereli olduğu, kendi adı hiçbir şey bilinmiyor. Bu kahramanımız da meçhul, yani bilinmeyen asker olarak tarihe geçiyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından yayınlanmış bir barış mesajı. Mesajı okuyacağım ancak önce hikayesinden bahsetmek istiyorum. Az önce bir köyden geçtik, adı Alçıtepe. İleriden bir, ileride bir köy daha bulunur, Sedülbahir. Bu gördüğünüz köy alanları bin dokuz yüz on beş yılında savaş sahasında kaldığı için, yani savaş olduğu için bu bölgelerde köyler boşaltılmış. Savaşta zarar görmesin siviller diye. Ve tekrar bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk'ümüz gidenleri geri getirmiş, köyleri sivil hayata açmış, memleketlere geri dönmüş insanlar. Gelince haliyle tarım yapmaya başlıyorlar ve tarım sırasında topraktan kemikler ve kafatasları çıkıyor otuz dört yılında. O tarihte bu kemiklerin çıkış olayı İngilizler tarafından duyuluyor ve o tarihte İngilizler şunu düşünüyorlar, Yarımada'dan bahsederek. Orası bir savaş alanı, orada yaşayamazsınız, orada bizim askerlerimiz de var. Siz orada yaşadıkça, ektikçe, diktikçe bu kemikler buradan çıkmaya devam ettikçe siz bizim askerimizin kemiğini kendinizinkinden ayırırsınız. Onların ruhlarına huzur vermezsiniz de böyle üzücü bir ruh haline girmişler. Böyle bir ayrışım yap-, yapmak söz konusu değil. Aradan yüz on yıl geçti, halen daha tarım sırasında topraktan kemik ve binlerce savaş malzemesi çıkıyor. Çıkan kemiğe bir bakışta bu Anzak, bu Türk, bu Fransız kemiği diyemiyorsunuz. İmkansız, tahlilini yapmak, D N A analizi yapmak lazım.
Kaldı ki bir ayrışım söz konusu olsa bile yapacak bir millet miyiz? Asla değiliz, yapmadık, yapmayız da. Atatürk'ümüz bunun bilincinde, bunu tüm dünyaya anlatacak. Burası bizim vatan toprağımız. Burası bu insanların memleketi, onlar burada yaşayacak diyor. Ülkemizde bir resepsiyon düzenlenmesini istiyor. O resepsiyona o devletlerin büyüklerini tek tek davet ediyor. Onlar buraya gelmeden önce alıyor kalemi kağıdı eline, kendi eliyle ağzıyla bir barış mesajı yazıp bu resepsiyonda dönemin Dışişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya bu barış mesajını okutuyor. Şöyle diyor Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır demiş. Bu muhteşem sözlerle tüm dünyaya bir barış mesajı vermiş. Bu güzel mesajı karşılık olarak bir Anzaklı askerin annesinden Atatürk'ümüze geri bir mesaj, bir mektup gelir. Der ki bu Anzaklı anne bu mektubunda, bu âli cenap sözleriniz yüreğimize bir nebze de olsa su serpmiştir. Ancak sizin gibi bir devlet adamı zamanında ülkesini istila eden o çocukları, o düşman askerlerini bile bir baba şefkatiyle kendi evladı gibi bağrına basıp bu güzel sözler anlatabilir. Artık izniniz olursa bizler de size ata demek istiyoruz demişlerdir. Ve ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu sözlerle tüm dünyaya mal olmuş ve barışı mesajlamış bir liderdir. Bizler bugün
Arkadaşlar şu anda Çanakkale Şehitler Abidesi'ndeyiz. Bu anıtın dört sütunu ülkenin dört bir yanından buraya savaşmak için gelen askerleri temsil ediyor. Ve dört sütunu üst tarafta birleştiren parça da bir bayrak altında toplanışının simgesi olarak tasvir edilmiş yapanlar tarafından. Yüksekliği kırk bir nokta yedi metre. Devasa ya.
sevgili misafirlerim, Conk Bayırı'ndayız. Türk siper hatları üstündeyiz. Hatların yerleri savaş zamanında kazılmış orijinal yerler ama elbette ki savaş sırasında bu kadar az sayıda siperimiz yok ve bu kadar sığ, yani alçak boylu olması imkansız. Normalde sabah müzede gezdiğiniz gibi bir insan boyunu geçecek kadar derin ve geniş kazılmış iki buçuk üç metreye kadar. Birçoğunun yeri kaybolmuş. Kalanlar yitirilmesin diye o tahtalar, keresteler sonradan koyulmuş. Yani gördüğünüz tahtalar orijinal değil. Şimdi öyle bir tepe düşünün ki bu tepenin zirvesine çıkıp, çok özür dileyerek arkamı dönüyorum tarif etmek için.
Sırtınızı şöyle kuzeye doğru verdiğinizde sağ tarafa döneceksiniz. Muhteşem bir deniz, Ege Denizi. Ortasında iki tane ada bakın. Biri hemen karşıdaki Gökçeada'mız, biri de onun sağ arka tarafında bulunan Semadirek, Samotraki, bir Yunan adası. Aşağıda muhteşem bir ova, kalemle çizilmiş gibi adeta Anafartalar Ovası. Ortasında bir göl var, Tuz Gölü. Gölün ön kısmında hilal şeklinde derin bir koy, Suvla Koyu. Aynı anda aynı tepeden bu istikamette sol tarafa doğru dönüp baktığınızda ise aynı anda sağınızda Ege Denizi'ni, solunuzda Çanakkale Boğazı'nı göreceksiniz. Aşağıda köyler, arkanızda Kocaçimentepe Karakol Dağları ve sekiz buçuk ay boyunca hem bizim hem de onlar için tam bir kilit nokta Conk Bayırı. Peki neden bu kadar önemliymiş? Sabahtan beri bahsi geçen, üzerine basa basa anlattığımız bu iki tepeyi Ege'den çıkan düşman Boğaz'a inişteki kısa yol diye almak istemişti. Haritaya bakıldığında düşmanın çıktığı Ege ile inmek istediği Boğaz arasındaki kuş uçuşu kara mesafesinin en dar olduğu yer bu tepe üzerinden geçiyor, Conk Bayırı'ndan. Bu noktada haritaya bakıldığında iki denizin arasındaki o kara parçasında bir çiçek vazosunun boğazı gibi daralma söz konusu. Yani en kısa yol burası olduğu için en çok burayı almak istemişler. Bu sebeple de bu tepe hem bizim hem de onlar için tam bir kilit nokta olmuş sekiz buçuk ay boyunca. Birazdan zirveye çıktığınızda Atatürk'ümüzün saatinin parçalandığı yeri göreceksiniz. Bu olayı mutlaka okumuş, dinlemiş olmalısınız. Ancak ben izninizle olayın yaşandığı bu atmosferde bir daha anlatmak istiyorum. Atatürk'ümüzün ağzıyla kendi anılarına istinaden. Olayı şöyle anlatıyor kendisi. Conk Bayırı adeta yanıyordu. O atılan top mermileri öyle güçlü ve kuvvetliydi ki o mermiler toprağa düşüp infilak ettiğinde yerde derin, büyük çukurlar açıyordu. Bir insanın hayatta kalabilmesi imkansızdı. Conk Bayırı cehenneme dönmüştü. Ve bir anda düşman gemisinden gelen bir top mermisinden bir şarapnel parçası koptu. Ve o şarapnel parçası tam göğsüme isabet aldı. Bu şarapnel öyle güçlü ve kuvvetliydi ki beni olduğum yerden iki adım geri fırlattı. Elimi hemen göğsüme attım. Göğsümde şarapnelin isabet ettiği yerde annemin bana hediye ettiği altın saat vardı. Saati çıkarıp baktım, saatim paramparça olmuştu. Göğsümü açıp baktığımda ise bana o günün hatırası olarak kalacak ve günlerce göğsümü terk etmeyecek kocaman bir kan lekesi vardı. Yanımdaki askeri feryat etmeye başladı. Komutanım yaralandınız diye dövünmeye başladı. Onu kolundan tuttum, sarstım ve sus dedimler. Sus, savaşına devam et, benim bir şeyim yok. Kahramanlarım duymasınlar. Eğer duyulursa şevkleri kırılır. Sus, savaşına devam et. O gün o saatin tam o noktada olması, o gelen şarapnel parçasının beş santim sağ ya da sola değil de tam o saatte isabet alması, Cenab-ı Allah'ın Atatürk'ü Türk halkına bahşettiği, onu bizlere hediye ettiği, daha sonrasında yapacakları için onun önünü açtı, ona izin verdiği anadan bir tanesidir. Atamız burada Conk Bayırı'nda Türk halkına hediye edilmiştir.
Evet arkadaşlar, gezinin sonuna geldik diyebilirim.
Turla beraber hareket ettiğim için zamanım kısıtlı, istediğim gibi gezemedim. Fakat tur rehberi gayet güzel anlattı. Kendisinden de izin aldım. Anlatmış olduğu yerleri videoya koyacağım. Şu manzaranın güzelliğinde size veda edeyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.